Bugün sizlerle birlikte girit kabağı dolması nasıl yapılır onu paylaşacağım. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben fırında pişireceğim. Bilginiz olsun. Öncelikle iç malzememi hazırlamakla başlıyorum. Burada 400 gram kadar kıymam var. Şu şekilde 6 yemek kaşığı kadar yıkanmış pirincim var. 2 yemek kaşığı da bulgur ilave ettim ben. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Pirincin miktarını artırabilirsiniz. 1 adet domates, 1 büyük adet soğan, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 tatlı kaşığı dolusu da biber salçam var. Şöyle birer tatlı kaşığı karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, nane ve tuzum var. Birer tutam da maydanoz ve dereotum var arkadaşlar. Bu biraz damak zevkinize göre değişebilir. Dereotu eklemeyebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar dolusu da zeytinyağı. Evet, bunu güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Ben kabak dolmasının yanında çocuğum için patates dolduracağım. Dilerseniz domates, kapya biber, kırmızı biber bu şekilde doldurabilirsiniz. Dolmalık biber de ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kabaklarımın üst kısımlarını ben patates soyucu ile şu şekilde soydum. Şimdi şöyle çatalla yıkamıştım kabaklarımı ben. Ondan sonra şöyle kesiyoruz. Daha sonra şöyle bir tatlı kaşığı yardımıyla içine oyuyoruz. Çekirdekli kısımlarını almanız yeterli olacaktır. Bu kabak diğer kabaklara göre biraz daha lezzetli. Girit kabağı deniyor ve dolması çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, bu şekilde oydum ben kabaklarımı. Şimdi içerisine kabakların tatlanması için yarım çay kaşığı toz biber, kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da tuz var burada. Bunları kabakların içine şöyle döküyorum tatlanması için, çok kabak tadı vermesin diye. Böyle baharatlandırınca çok daha lezzetli oluyor. Bilginiz olsun. Acı seviyorsanız içine acı da ekleyebilirsiniz. Ben çocuğum olduğu için acı tercih etmedim. Kullandığım toz biber tatlı çünkü. Ben artan iç harçla da patates ve kapya biber dolduracağım. Ve fırında pişireceğim. Ocakta da pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dolmamı doldurdum ben. Üzerine 2 su bardağı kadar sıcak suyun içine bir tatlı kaşığı salçayı ezerek döktüm. Isıtılmış 200 dereceli fırında kabaklarım pişene kadar dolmamızı fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şimdi çıkarıyorum fırından. Evet, pişmiş olan dolmama bu şekilde maydanoz serpiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girit kabağı dolmamın pişmiş hali bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun.